Böyle mi olmak istersin? Yoksa böyle mi olmak istersin? Tahmin ettiğim gibi. Şimdi nasıl böyle olursun? Bunun hakkında konuşalım. bir. Öncelikle kaç saat uyuyorsun? Bizim e, sen de ben de yetişen varlıklar olarak, yani hala büyüme çağında olduğumuz için, ki yaşını tam olarak bilmiyorum ama büyük ihtimalle Y K S'ye hazırlandığın için yaşın on sekiz veya altı, tamam mı? <clears throat> Yani senin S T H'ının düzgün çalışması için, hormonlarının güzelce çalışması için senin yedi veya sekiz saat uyuman lazım. Fazlası gerek yok. Azı hiç gerek yok. Tamam mı? İkinci olarak magnezyum kullanabilirsin. Uyku seviyeni, uyku kaliteni o kadar arttıracaktır ki bak magnezyum, herhangi bir magnezyum, marka markaya gerek yok. Bu neyse anladınız işte. Şöyle bir şekilde burun bandım var. Burun bandı kullanabilirsin. Nefes yollarını güzelce açar ve senin uyku kaliteni iki kat daha artırır. Eğer çok horluyorsan şuraya koyacağım gibi bir ağız bandı alabilirsin. Bu senin uyku kaliteni gerçekten çok artırır. Peki e, üçüncü olarak ise bunlar biraz da şey dışı. Şimdi sen Y K S'ye çalışıyorsun. Güzel. Sürekli teknolojiye veya mavi ışığa maruz kalıyorsun, tamam mı? Mavi ışığa maruz kaldığın için senin uyku süren ya da uykuya dalma şeyin geçe erteleniyor diyelim. Gitmiyor da erteleniyor. Tamam mı? Ertelendiği için de senin uyku kaliten düşebiliyor. Uyku, uykuya dalmakta zorlanabiliyorsun. Bazen yani on on bir dakikada uyuduğumu hatırlıyorum. Bak bazen yarım saat olabiliyor bu. Şimdi ya yatağa bakıyorum, başka bir şey yok orada da. Peki biz bunu nasıl beş dakika ya da iki dakika indirebiliriz? Meditasyonla. Mavi ışıktan uzaklaşarak ve son olarak da şimdi sen çalıştın. Güzel. Bir bak son bir saat kala uyumaya mesela onda yatıyorsun, tamam mı? Son bir saat kala bütün her şeyden uzaklaşıyorsun. Her şeyden. Ne yapıyorsun? Sadece tekrarlarını yapabilirsin. Kitap okuyabilirsin ya da meditasyon yapabilirsin ama meditasyon zaten kesinlikle şart. Şart. Meditasyonu kesinlikle yap. Meditasyon nasıl yapılır onu da anlatacağım. Mavi ışıktan uzak kaldık. Meditasyonumuzu yaptık. Ben genelde biyoloji tekrarları yapıyorum. Yapıyorum ne ya? Yapıyorum. Biyoloji tekrarını yapabilirsin. Bak yatmadan on dakika. Bak full biyoloji tekrarı yapabilirsin aslında. Ya da ezber gerektiren bir ders yapabilirsin. Ya da başka bir ders. Anladın işte. Tekrar yap. Yatmadan önce tekrar gerçekten önemli. Zaten beyni de, beyinde de daha çok e, yer edebilir. Şimdi gelelim meditasyona. Meditasyon nasıl yapabilirsin? Şöyle. Sonuna bir tane daha çekiyorum. Çünkü nefes kalitemi, şey, nefes kapasitemi biraz daha arttırıyor. Bak mesela bir tane daha yapayım.
Ağızdan almak yok. İkisi de burundan. Ve meditasyon yaparken hiçbir şey düşünmemen lazım. Aa, ilk yaptım, her şeyi düşünüyorum. Normal zaten, bu çok normal. Amacın hiçbir şey düşünmemek ama her şeyi düşüneceksin. Daha çok düşüneceksin hatta, bu çok normal. Çünkü e, odaklanma seviyemiz çok düşük. Ve maruz kaldığımız bu dikkat dağıtıcı şeylerle, mesela ne diyelim, Reels gibi. Reels'ı kaydırıyorsun yirmi saniye. yirmi saniye senin artık full odağın oraya gidiyor değil mi? Bak yirmi saniyede her şey değişiyor. Mesela daha demin ya da iki dakika önceki kaydırdığın videoyu hatırlamıyorsun mesela. Çünkü odak seviyen o kadar düşük ki. Odak seviyen o kadar düşük ki. O yüzden yani e, sınav senesi Instagram veya TikTok gibi e, düşük odak gerektiren şeyleri kaldırmanı rica ediyorum yani gerçekten. Eğer odaklanmak istiyorsan. Ki bu paragrafta gerçekten çok etkili bir şey. E, gelelim meditasyona devam edeyim. Meditasyonda ilk başta üç dakika ile başlayabilirsin. Zaman kur ya da meditasyon uygulamaları var. Bunları kullanabilirsin. E, ve sonra meditasyonun zaten gitgide gelişecektir. Ve bir haftada, bir haftada bak odak sürenin iki kat arttığını göreceksin. İki kat arttığını görebilirsin. İki kat artacaktır meditasyon yaparsan. Başka diyeceğim bir şey yok. Uyku kaliten artarsa yorumlara yazabilirsin. Evet gerçekten arttı diye. Ee, eğer faydam dokunduysa abone olabilirsin. Çok beni mutlu eder, beni çok mutlu edersin. Ve videoyu izlediğin için teşekkürler. İyi günler.